O da çakmaklının yerini benimsiyor. Bak şu an ha, onun yeri belli bak şimdi inme. Şu an kafayı eğdi şu an, inmeye geldi.
Maşallah maşallah. Şuna bak bak bak.
Şu an kafayı inmeye geldi.
Saz ekibimiz hazır.
Evet arkadaşlar.
Volümcü kardeşler.
Şu
Reklamcı kardeşler. Settül Adem'le Kayınço Seko.
an gökyüzünde cinayet var.
<laughs>
Maşallah maşallah maşallah. Şuna bak şuna bak. Kanatlara bak.
Aynen.
Altı gibi lan.
Hadi gel.
Aynen.
Bir yer yapamadı, bir yer yapsa.
Zaten piyasa öyle Settül yani kuş uçurtan yok. Anca volüm yapıyorlar. Bakalım bizim kuşumuz ateş ediyor.
Ateş ediyor.
Gökyüzünde cinayet var. <laughs>
Ne yükseldi lan.
Müge uçuyor. Müge'yi izlemeye geldik.
Baksana bak bak yükseldi.
O değil ama kırlangıç, <laughs> Allah belanı versin. Hadi gel. Ha karga kovalıyor bizi. Şu ananı satayım.
Abi karga kovalıyor, martı kovalıyor, hepsi kovalıyor.
Evet.
Şu anda arkadaşlar gökyüzünde uçan namı değer Müge isimli kuşumuz.
Ha gel.
Mustafa Çağrı Çevik'in bize hediye ettiği kuşlardan. Onu uçuruyorum şu anda. Diğerleri indi. Bunlar yeni nefes alan kuşlar işte. Bizde de maşallah uçumda da her renk var ha Seko.
Aynen abi.
Arap var, çakmaklı var, sarı kır var.
Deniyoruz abi.
Aynen.
Şu an deniyoruz. Mustafa abimize selam olsun buradan.
Aleykümselam. Seko bak yeni bir YouTube kanalı şeylerin yerini yapmıyorsun.
Ha atmaca geldi, kuş kaldır.
Yemin et.
Vallahi atmaca geldi.
Nerede?
Ha gidiyor.
Aha burada önümüzde şu anda.
Aa.
Ama <laughs> oral olmadı ha Seko ha.
Çoralı olmadı.
Oral olmadı. Oğlum o kuş atmaca uçurmaz. Hemen oral olmaz.
Yok lan bastı gidiyor ya.
Belki de karnı toktur.
Bence de. Çünkü bu saatte avlanmaz ki o. Akşam saatine doğru, sabah erken saatlerde genelde.
O yasağa uymadı. İstanbul tarafına doğru gidiyor.
Ha geliyor. Geliyor. Müge geliyor. Müge, Müge, Müge.
Kanatları da taze ya. Makastan çıkmış bu hali bu Seko.
Evet, evet. Kuyruklar eksik.
Aynen. Bunu
Ha geldi. Ama normal abi, şu an yerde kuş var ya.
her türlü.
Şu an yerde kuş olmasa biraz daha uçar.
Zaten bayağıdır havada ya.
Evet, evet.
Bunlar şu çakmaklıyla bir 10 dakika uçtu mu?
10 dakika uçtu.
10-15 dakika uçtu.
10-15 dakika uçtu.
Kuşun iyisi yerde kuş olup uçan kuş değil mi?
Öyle de şu an kuş karnı aç. Yerde kafayı yemeye çalışıyor. Bir de şu anda bu kuş biraz da vitaminsiz kalmış. Ama çok iyi maşallah. Nereden kalkıyorsa oraya iniyor.
Her türlü abi, her türlü işime yarıyor. Yeni kuşlara seyislik yapıyor.
Aynen öyle.
Uçurtuyor. Bu
Benim favorim Müge Anlı.
Burada da iki tane şey var. Gerçek kesit. Gerçek kesitler var burada. Bunlar da Settülbahi ile Çingene Seko kuşları.
Terminatör olacak bunlar. Terminatör. <laughs> Uçan Terminatör.
Bunlar tam da
Saat de tam şu anda öğle saati ya. Saat kaç oldu şu anda? 2-3 mü?
saat 2
Saat 3. Tam 3.
Tam 3 mü?
Evet.
tam 3 abi.
Normalde bu saatte uçmaz ama hava serin geldi, rüzgarlı geldi. Uçurtalım dedik. Ama baksana, hadi diğerleri genç kuş da ne bileyim bu kuş şey yapıyor ya. Niye böyle yaptı Seko, uçuyor?
Abi hem kargalar var, martılar var. Kuş da ne yapacağını şaşırdı.
Yok, kuş da sevdi havayı. Ben onu diyorum yani.
Evet evet, rüzgar var, serin abi yukarısı.
Acaba
Tabii tabii serin.
Sevdi bak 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 bak.
Bir de artık gün geçtikçe seviyor abi. Gün geçtikçe artık. Her gün uçuruyorsun ya şimdi. Gün geçtikçe daha da güzel olmaya başlıyor. Kuşun kanatları da alışıyor. Şu kuyrukları bak geldi. Bak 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 ateş ediyor. Gökyüzünde cinayet var.
Oo, çek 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 çek.
Aha bir tane de kaçak geldi.
Bak
kaçağımız geldi. Bozma onu be. Gözünü seveyim.
Oğlum git kimin kuşuysan git anasını satayım.
Bozma onu be ya. Bozma onu ya.
Git kimin kuşuysan.
Bozma onu be.
Ne güzel geldi görüyor musun?
Aynen bozma o kuşu be kardeşim ya.
Sefere geldi, oyuna geldi. Ne güzel çekecekti.
Anasını satayım ya. Bizim kaçakla kuçakla işimiz yok abi. Gerçi kimin kaçağıysa gelir alır bizden. Ha geldi yine. Ne güzel sefere gelmiş bari.
Kuş ne güzel seferi yaptı. Girdi orada altına bir şey yaptı.
Bozdu onu.
Kuşu bozdu be.
Korktu ya o da şimdi bir anda ne aldığını anlamadı.
Değil mi?
Evet bozdu.
Arkadan sıyrıldı böyle falan.
Sıyrıldı evet. Atmaca gibi geldi ya.
Atmaca gibi geldi harbiden ha.
Aynen. Tam oyun sırasında geldi.
Aynen.
Atmaca da öyle alıyor zaten de. Yoksa alamaz.
Baksana o da sanki Miami sahillerinde.
Güneş işte.
Ah.
O rahatsız ondan öyle biliyor musun bence?
Seko rahatsız falan değil o kuş ya. O kuş tüyde bence.
Bir hırıltı var ya, hırıltısı beni biraz dikkatimi çekti. Biraz hırıltı var.
Ya kuş geliyor yapacak da oyununu
Şu
Ama ben sana bir şey söyleyeyim abi.
oyunu. Ya karga geliyor ya kaçak geliyor ya bir şey geliyor.
Neydi o? Alican kardeşimiz miydi? Alican kardeşimizin Arap'ını merak ediyoruz.
Alican'ın arabı işte o. İnşallah ben de umutluyum. Taze güzel kuş.
Evet, bir de alıştı.
Baksana maşallah tipine mibine, minyonluğu falan.
Zil Arap, zil, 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 zil tabii.
Değil mi? Güzel.
Zifir bile.
Bunun kardeşi öldü, yoksa kardeşini de gönderecekti bana.
Evet, Alican'ı da takip ediyorum bu arada YouTube'dan abi. Askere mi gitti şu an? Nerede?
Vallahi Alican askere gitme muhabbeti oldu mu onun? Yok ya, cezaevine girdi çıktı bir ara o.
Cezaevine mi?
İnşallah bir daha da girmez.
İnşallah, inşallah.
Öyle bir şey oldu ki. Allah öyle bir şey verdi ki, bela verdi ki dünyanın başına.
Evet.
Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklerin sesini kimse duymadı, Çinlilerin zulmettiği. Kimse duymadı seslerini, Allah duydu. Onlara öyle bir bela verdi ki yanında bizi de yaktı. Çünkü biz de sessiz kaldık.
Evet.
O zulme sessiz kaldık. Ambargo uygulayamadık. Çin mallarını protesto etmedik. Şimdi Allah öyle bir bela verdi ki bütün dünya Çin'e kapılarını kapattı şu anda.
Kaçak yine geldi.
Bütün dünya ekonomik anlamda Çin'e kapılarını kapattı.
Çin'e tazminat davası açan da oldu herhalde diye biliyorum. Bir şeyler yapıyor. Ha yine.
Zamanda haber vermediği için değil mi?
Evet.
Aynen, zamanda haber vermediği için. Allah hepimizi cezalandırdı. Çok büyük zulüm ettiler o Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklere.
Evet.
Çok büyük zulüm ettiler.
Avusturya'da develer çok su içiyormuş. Deve çöl hayvanı nasıl çok su içiyor ya? Deve bismillah hayvanı.
Allah bak orada hemen
Bir de Müslüman şey hayvan ya. Deve Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ya.
Ondan sonra da sel verdi Allah.
Sel verdi, yangın verdi.
sel, yangın verdi, dolular attı.
Yani
Yok, develeri susuzluktan kestiler. Su kaynaklarını tüketmesine, sonra da sel verdi Allah onlara.
Tabii doğal afet.
Ama işte anlayan insan için bunlar örnek Settül.
Evet.
Yani ibret çıkartan akıllı insanlar için. Yoksa aptal adam kendisi yansa
evet, anlamam.
anlam çıkartamaz yani. Anlam çıkartman lazım işte. Allah'ın bu verdiklerinden kendine pay biçmesi lazım insanların. Tam yukarımızda patladı.
Abi biraz daha gitsek güreşe çarpacaktı Müge ya.
Allah Allah.
Tabii canım.
Abi burada siz volümcü ekibisiniz.
<laughs> Abi
Güreşe çarpacak.
Volüm yapacaksınız burada. Biz de kuş satacağız kral.
boynum kırıl. Boynum kırılacak abi, ben
Aynen.
Aynen.
böyle kuş görmedim. Böyle var ya, yıllardır kuş izliyorum.
Settül bak senden böyle
Böyle boynum ağrıyacak ya.
senden güzel hareketler bekliyoruz. Kuşa bakacağım diye çimene mimene at orada bir şeyler yap oğlum işte ya.
Gerçekten boynum kırılacak.
Abine bir güzellik yap ya.
Kardeşim yıllardır kuş izliyorum.
Düşmüşken.
Boynum kırılacak şimdi ya.
Abi bu Müge'ye de karga, martı, serçe, papağan bile var burada ya.
Ya
Maşallah maşallah, bak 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 gel.
minyon tipli ya, herkes şey yapıyor buna. Seko. Buna herkes salça oluyor.
Salça oluyor.
Yavru zannediyorlar galiba. Genç kuş zannediyorlar.
Evet. Bak şimdi bak geldi. Bak şimdi bak. Bir sonra.
Lan maşallah ne uçtu lan bugün bu.
Aslında var ya, yerde bir kuş olmasa bir saat daha uçar.
Ya bu demek ki bu kuş bu havayı seviyor yani. Kuşların kendi mesela diyelim hepsi değişik değişik.
Aynen.
Bak geldi bunlar nasıl güneşleniyor. Bu kuş da abi hafif inceden rüzgarlı olacak. Biraz da güneş olacak. Tamam.
De işte rüzgar da biraz oyununu da bozuyor kuşun ya. Yerini yaptığı yeri de bozuyor. Şimdi bir yerden yer yapacak, orayı bozuyor. Oradan rüzgar bunu tersine bir alıyor. Taklayı yamuk çeviriyor.
Ama rüzgarda olmasa bu sıcakta uçamaz.
Uçamaz tabii. O da benim, ben ısrar ettim diye uçurdun abi, sağ olasın.
O da var. Aynen. Aynen.
Yoksa sen de uçurmayacaktın.
Aynen.
Sıcak dedin. Gerek yok dedin. Güneş dedin.
Ama sevdiği belli havayı.
Evet.
Değil mi? Kuşun havayı sevdiği belli. Keyifli, tatlı uçuyor.
Bir de yani biz bayağı oturuyoruz. Bayağı da, bayağı da geldi yani.
Ya şey de söyleyeyim Seko. Şu, arkadaşlar geçen gün bak video attım. Dedim ki şurada bir tane tepe var. Dedim ki yeni uçum kümesi. Ben gırgırına nerede lan o şeyden görünmüyor.
Saman diyorduk hatırlıyor. <laughs>
Nerede o tepe şu anda?
Tam direğin yanında sağ.
Tam şurada. Ekran güneş karartıyor.
Yüksek gerilim tepesi.
Abi siz de orayı, o muhabbeti ciddiye aldınız. Gözünü seveyim orada bak bana çok, hem çok uzak hem de oraya çıkmak tehlikeli. Toprağın üstünde beton blok var. Bir yıkılırsa göçük altında kaldı diye beni haberlerde, gazete manşetlerinde görürsünüz. Kuş uçurucu.
<laughs> Cinayet var, cinayet.
<laughs> Ne oldu?
Aman kardeşim.
Abi kuşa bakacağım derken boynum
Settu.
Telefon gitti.
kırılıyordu aman abi. <laughs> Kuşa bak.
iPhone Pro gitti, 11 Pro. Gitti 15 milyarlık telefon.
Yani ben gırgırına attım orada dedim.
Aha geldi bak bak.
Ne yapıyor lan bu?
Yapma be, yapma be.
<laughs> Abi
Yapma be.
Süper Mario gibi ağaç dallarının arasına girdi.
o ağacı keselim bence.
Aha geldi, geldi, geldi.
Abi keselim de bu sefer de
Ateş ediyor. Geldi.
Geldi geldi geldi.
<laughs>
Çek çek çek.
Gökyüzünde cinayet var.
Çek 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 çek.
Astı.
Çek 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 çek.
O tamam, o kafayı yedi daha.
Çek çek çek.
O kafayı yedi, inecek o.
Sefere gitti.
Anasını satayım.
Seko kim diyor lan öyle gökyüzünde cinayet var diye?
Abi TikTok'ta gördüm, bir baktım gökyüzünde cinayet. <laughs> Vallahi çok güzel bir şey oldu yani.
He.
Bir playback yapıyor millet onlar.
O şeye de çıkabilir ha öyle bir şey varsa.
Remix adam var ya. Abi ağaç bozuyor abi işte.
Ama abi ya.
Ağacı keselim biz abi.
Ağaç bozuyor.
Ağaç bozuyor bence ağacı.
Abi keselim de bu sefer de ağaç katletti derler.
Abi kanadını kırar biliyor musun? Allah korusun.
Aynen ağaca takıldı işte şimdi.
Ha geldi.
Kuş ağaca takıldı gördünüz işte. Maşallah subhanallah.
Atma abi ya.
Gördünüz değil mi? Ağaca takıldı.
Evet evet ağaca vurdu.
Ağaca takılıyor abi.
Ağaca vurdu.
Vurdu. Abi ona bir tane merdiven bulup oraya tırmanmak lazım ya.
Ya çevreye, doğaya zarar vermek istemiyoruz.
Buduyoruz, budayacağız
Ağacı.
Kestim zaten şurasını Setü.
ya. Budadın abi, buduyoruz.
Nereye?
Şu dalını bak, oradaki dalını kestim ben zaten de. Abi oraya giriyor yine. Baksana bak, bir şu dal bak, bize doğru uzanan bir dal var Settül.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet.
O dal sıkıntı bak, hedefe doğru uzanıyor.
Kuş da korkuyor bu sefer.
Abi dallara girdi kaç kere ya. Abi artık yerini yapacak. Ben şimdi ağacı kessem derler ki ağacı katletti.
Ama abi kurumuş ağaç, budamak lazım gerçekten.
Evet.
Ya Seko. Kes diyenler yapar bunu ha, emin ol. Ağacı kes diyenler dedikodumuzu çıkartır bu sefer.
Abi biz 1000 tane fide dikmiş insanlarız. Biz yeşili severiz, doğayı severiz, ağacı da severiz.
Ben askerdeyken tam 50 tane şey hepsini doğaya
Moruk diktiğini kimse görmez. Seko.
Kestiğimizi görerler değil mi?
Kestiğimizi görürler.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi öyle.
Arkadaşlar kimse de yanlış anlamasın. Gerçekten kuşun oyununu, girdiği yeri, yolunu bozuyor yani.
Gördüler işte aynen. Aynen. Ağaca girdi kuş ya.
Bir yer yapmaya çalışıyor. Ağaca çarptı yani.
Ağaca girdi. İki kere ağaca girdi.
Evet, iki defa ağaca çarptı. Yani bu kuş da normalde hedefinden kalkar, hedefine inen bir kuş. Hayatta yani bu sefer kendini bozacak. Bu ağacımızı da buduyoruz yani. Biz ağacı kökünden çıkartmadık, kesmedik. Buduyoruz yani biz. Ağacın iyiliği için yani o da. Hem bizim iyiliğimiz için hem ağacın iyiliği için. Bir de Müge'nin iyiliği için.
Şurayı bence çıkalım, şurayı budayalım.
O değil, şakası yok, harbi kanadını kırar ha.
Kırar ya, Allah korusun.
Çünkü sert giriyor.
Evet.
Kendini stopluyor. Kanat vuruyor ya, sert kanat vuruyor ya. Takla atacağım diye fişeğe çıkarken.
Makinede benzin var mı?
Var. Seko çok yüksek orası ya.
Yok.
Uğraşamayız oraya.
Çıkarız oraya. Ben Adem benim sırtıma, ben Adem'in sırtına bir şey olmaz.
Oğlum çok yüksek orası lan. He he.
Çıkarız, çıkarız.
Merdiven yok mu sende? Oraya çıkarız.
Ha geliyor.
Yavrular da geldi. Hadi Müge. Müge'ye pırıltı vermeye bile gerek yok biliyor musun? Müge yerini sevmiş.
Aynen hedefçi zaten ya. Hedefine iniyor.
Ama korkuyor işte. Bu ağaç o ağacın hedefini bozar yani.
Ya onu da alırsınlar be Seko, ne yapalım ya? Millet nerelerde kuş uçuruyor.
Ama gerçi şu an rüzgar var.
Ne yapalım şimdi?
Belki normalde ağaca çarpmaz da rüzgar onu oraya itikledi biliyor musun?
Olabilir.
Bir anda o rüzgar kaç kilo abi? Kaç gram bu kuş anası ağırlığı? Bir kilo bile kaç gram ya bir kuş?
En baba 300-400 gram en baba.
En babası. O da postadır herhalde değil mi?
Yani bu en baba 400 gramı geçmez yani. Yarım kilo yok.
Maşallah o da uçtukça uçası geldi ha. Aha geldi.
Hey maşallah.
Maşallah kızıma benim be. Hadi hadi. Bitir şu dedikoduları hadi.
Yavaş yavaş.
Bitir şu dedikoduları. Ben usta kuşçu değilim. Usta olan sensin. Güzel olan sensin. Bitir şu dedikoduları. Büyük kuşçu değilim ben. Sensin güzel kuş. Güzel olan sensin. Dedikodu yapıyorlar Birol abine. Bitir şu dedikoduları.
Sıcaktı oğlum hayvan da yoruldu ya orada. Güneş biraz etkiledi herhalde.
Kolay kolay bu kuş başka yere atmaz Seko.
Evet.
Az kala çatıyı niyetlendi ama kolay kolay atmaz yani. Çünkü hedefçi, ben takip ediyorum bunu. Hep hedefe inmeye çalışıyor. Hadi gel artık, tamam, yordun kendini hadi. He, biraz uzağa atabilir hedefinden. O da rahatsız yani. Gerçekten rahatsız kuş.
Abi normalde de sisteme de 5 metreye 5 metre yok mu?
Seko.
Normal puanlamada da yarışmalarda da.
Tabii tabii. Onda da bir uzağa atabilir. Bazen atıyor. Kanatları da taze. Ayarlayamıyor burayı.
Evet.
Keyifsiz de. Çünkü bu kuş hep keyifsizdi. Yani bu kuş var ya, hep keyifsizdi. Geldiği ilk günden bu yana keyifsizdi. Aa, bu uçuyor tepemde şu anda. Burada.
Bir ara orada bir kayboldu değil mi?
Zaten geliyor da.
Çakmak.
Aa, geliyor Seko bak. Kavak ağacının arkasında.
Orada orada gelecek şimdi oradan.
Oralarda süzülüyor ama ne yapıyor bilmiyorum.
Altın terliği getiriyor abi.
Aa köpeğe bak, benim terliği götürüyor. Zaten bir tanesini yalan etti şerefsiz. Gel lan buraya. Ne lan sizden çektiğimiz bizim? Kapıda terlik bırakmadınız be. Gel buraya. Gel buraya bakayım. Seni inek arabası seni. Nerede terlik? Bu bizim terlik mi ya? Seko bu bizim terlik mi?
Yok ya. Kaç numara?
Ha bak, terliğin tekini yalan ettiler. Eşi orada. Bu bizim değil abi. Bunu nereden aldılar bilmiyorum.
Çıkacağım ha.
Başta sadece buraya ondan sonra bir daha açayım.
Allah.
Hadi benimki.
Ama hava şey değil mi? Nemli değil mi? Çünkü bak karşılar çünkü böyle puslu, böyle değişik bir nem var havada.
Evet.
Kaç derece ya bugün?
Ha, geldi. Geldi. Geldi.
Basmadı. Basmadı. Güzel. Settül şansına güzel hareketler yakalıyorsun ha.
3
Evet, evet.
Vallahi.
metrenin altına girdi ha.
Bugün girdi.
Girdi girdi aynen. Puan yazdırdı bu haliyle değil mi?
Yazdırdı 3 takla attı.
Ama abi benim şu dalı nasıl keseceğim ben şu dalı ya Settül.
Abi o dal engel oluyor abi.
Şu bak bize uzanan dal, bak bize uzanan dal şey.
Çekirdek yukarıya.
Abi onu keseceğiz şimdi.
Aynen o dalı kesmemiz lazım.
Şu şeye bir Müge bir insin.
Arkadaşlar doğaya biraz şey yapacağız ama artık çünkü yukarıya çıkamıyor da.
Ha geldi geldi. Aferin benim kızıma.
Maşallah subhanallah.
Gir lap.
Farkında mısın? Ağız bile açmadı bak ha.
Aynen karaya girdi.
Bu güneşte ağız bile açmadı.
Bünyesi zayıf ama Seko, bünyesi zayıf.
Evet biraz bünyesi zayıf.
Bir şeylik var yani kuşta.
Kuyruk eksik.
Bünyesi zayıf kuşun yani. Şu haliyle bile şey yaptı yani, tat verdi yani he Settül.
Kuyruk eksik. Evet vermez mi ya?
Evet, bence ben zevk aldım.
Aynen.
Poz da veriyor abi, baksana poz veriyor.
Kuşlar güzel. Aa bak şu dal Seko, şurayı kessek var ya çok büyük dertten kurtulacağız ha.
Şey yapacağız abi.
Bak şuraya uzanan bak.
Kaçak gitti değil mi? Kaçak.
Vallahi nerelerde bilmiyorum. Çatı çatı geziyor.